Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün son nefes emekteki artık 12 mi 11. video bunu. Sunucu ağzına kadar dolu. 58 kişi var. Buradan Sivas'a selam olsun. Ben şöyle kendimi böyle bir değişik bir tipe soktum. Böyle değişik birkaç bir şey yaptım kendime. Ondan sonracıma şimdi gireceğiz. Oynayacağız. Bakalım neler olacak. Buralara safe zone'lar eklemişler. O yüzden bir dakika, ne oluyor amına koyayım? Abi orada ne oluyor?
Aynen koydum.
Yedik ya. Bir şey olmaz ama.
Gel.
Biraz MS var. Dur bakalım. Ya amına koyayım. Ulan bir dikiş tutturamadık serverda. Benim pingim niye böyle götü başı ayrı oynuyor? Muhtemelen çok kalabalık server. Herkes de böyle. Çünkü çok değişik değişik oynuyor. Burada da mı ev var? Evet, burada da ev var arkadaşlar. Her yere birileri evler yapmış. Evcikler inşa edilmiş her yere. Şimdi bu evciklere götten girebiliriz.
Bakalım. Bu evcik temiz. Şu içerideki zombiyi kudurtalım. Evet, sunucu 70 MS. Bende değilmiş tek. Amına koyayım, ben öldürdüm önce seni. Nasıl ya? Gidelim bakalım şuraya be. Bir skill'lerimiz full mü? Full, güzel. Bu ev de mi sağlam? Oğlum sunucuda ne kadar sağlam ev var lan. Sağlammış ama raidlemişler. <laughs> Amına koyayım ya. Satılık farm demiş çocuk. Vallahi millet burada iş kurmuş yani. Ya yağmur hiç olmadı be aga. Ay amına koyayım. Ay amına koyayım ya. Abi satılık farm yazan çocuk galiba burayı...
Buy 1091. Arkadaşlar bu ev raidlenmez. Çünkü daha evde clean flag bile yok. Bu evin içi boştur muhtemelen. Hiçbir şey yoktur. Zaten bir şey olsa patlatırlardı ibneler. Şöyle bir şey yapalım. Buy Shadow Stalker'ı aldık. Buy Rail de alalım. Oha, rail ne kadar amına koyayım. Oha oğlum çok pahalıymış lan bu, param bitti. Birazcık araba patlatalım ya. Araba patlatmak zevkli oluyor. Ulan ben o rail'i şeye vurmuşum ya. Aa, nereye gitti o mermi? Alo, ne oluyor? 366 MS. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, tüm mermiler boşa gidiyor şu anda. Ne oluyor amına koyayım? Okunmuş araba mı bu? Tüm mermilerim boşa gitti ya. Bak bak bak, orada iki tane çocuk var yine. Ne yapıyorsunuz la siz orada? Ne? Siz ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz?
Evet, railimiz bitti. Bir 5-10 dakika daha takılalım bakalım. Fighting yapalım birazcık daha. Bu arada bir dakika, display. Evet, 143'e almışız tam. Aha. Karşıda gank geliyor, gank. Gucci gank. Sentry mentry koymuş. Ya amına koyayım ya. Tam öldüreceğim adamları. Geldi beni kesti ya çıplak herif. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor amına koyayım? Her yerde bir silah sesi ya.
Babanız geldi.
Aha babam gelmiş. Baba. Aa öldü. Bakalım babamız ne yapacak şimdi? İzliyoruz.
Olmaz olsun işaret var. Benim işaret var burada.
Kardeşim. Niye vuruyorsunuz beni?
Kardeşim.
Kürt müsünüz?
Oğlum herkes de safe zone'da.
Öldü adam öldü.
Birader bir dışarı çıksana.
Aldım ben bunu.
Birader bir dışarı çıksana.
Aynen ya. Birader.
Beyler militeride bir kişi. Oğlum bak adam silah almış sizi vuruyordu az daha. Militeride bir kişi var, gelin alalım onu.
Gel gel militariye gidelim Ozan. Militariyi basalım.
Sadece bir kişi var militeride. Gidelim alalım gidelim.
Alırız militariyi Ozan. Basalım direkt.
Gidelim gidelim.
Amına koduklarım sizi. He? Siktirin gidin lan. İpneler sizi. Hadi alalım aga military o zaman. Şimdi satılık Memati Baş'ın çiftliğini basmaya gideceğim. Memati Baş çok kaşındı arkadaşlar. Şimdi satılık Memati Baş'ın çiftliğine gittiğimde orayı gondikleyeceğim.
ID'leri söylesenize ID'leri.